Savcılığın mütalasında. İşte bugün 30. Ağır Ceza Mahkemesi'nde Silivri'de karar duruşmasıydı. Karar açıklanması bekleniyordu.
Evet, İstanbul 30.
Mahkeme heyeti kararlarını açıklamaya başladı.
Ağır Ceza Mahkemesi'nde karar duruşması davanın kararını verecekti ve son duruşmaydı.
30. Ağır Ceza Mahkemesi heyeti Adnan Oktar'la ilgili kararında 1100 yılı aşkın bir hapis cezasına karar verdi.
Silivri'deki lideri olduğu iddia edilen Adnan Oktar 1110 yıldan fazla hapis cezasına çarptırıldı.
Şu anda diğer örgüt üyeleriyle ilgili olarak gözaltına alınıp tutuklanan şüphelilerle ilgili olarak ve tutuksuz yargılanan şüphelilerle ilgili olarak da mahkeme heyeti kararlarını açıklamaya devam ediyor.
Açıklandı mahkeme başkanı tarafından. Sırada ayrıntılar var. Bir 9 bir cezalar verildi. Adnan Oktar'ın bir takım hesaplarla yapıldıktan sonra 1117 yıldan daha fazla hapis cezası verildiğini şu anda açıklayabiliriz seyircilerimize.
Gerçekten de önemli bir operasyondu. Mali şube ekiplerinin yapmış olduğu çalışmalarda yapılan teknik ve fiziki takibin ardından harekete geçilmiş ve gerek İstanbul gerekse il dışındaki operasyonlarda çok sayıda şüpheli gözaltına alınmıştı.
Diğer sanıklarla ilgili kararlar da şu anda mahkeme başkanı tarafından hemen arkamızdaki Silivri Mahkemesi duruşma salonunda tek tek lideri okunuyor.
Mağdurların ifadeleri doğrultusunda da yine gözaltı işlemi uygulanmış.
Duruşmanın başlangıcında itibaren tutuklu sanıklar 78 Sanıklar şu anda Adnan duruşma salonundalar ve iki lideri Adnan Oktar'a verilen ceza açıklandı.
Gözaltına alınan şüphelilerin emniyetteki ifadelerin ardından mahkeme süreci, adliye süreci başlamıştı. Savcılık mütalasını hazırlamıştı. Mütalasının ardından da bugün karar duruşması yapıldı. Şu an itibariyle hala kararların okunmasının devam ettiğini de belirtelim.
Net 1117 yıldan fazla hapis cezası verildi Adnan Oktar'a.
Son olarak bir kere daha altını çizmek gerekirse 30.
Evet, yine gelişmelerle karşınızda olacağız.
Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmada Adnan Oktar'a 1110 yıl civarında bir hapis cezası verildi.
Söz yeniden sizde.
Diğer sanıklarla ilgili olarak da kararın okunması şu saat itibariyle devam ediyor diyelim.
Son dakika haberler için abone olmayı unutmayın.